Genç Nefes yayın grubundan hepinize iyi günler sevgili izleyiciler. Bugünkü konuğumuz Kastamonu Mali Müşavirlerinden Fatih Köse Bey. Ona sorularımız olacak. Fatih Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Size birkaç sorumuz var. Dilerseniz başlayalım.
Hay hay.
Halkın gerçek gündemiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Kastamonu'daki siyasi partilerimizi ve çalışmalarını nasıl değerlendirirsiniz? Bize biraz açıklama getirirseniz çok seviniriz.
Teşekkür ederim. Önce ziyaretiniz için Sandık Gazetesi'ni de tebrik ediyorum. Ben de hasbelkader arada sırada fırsat buldukça yazı gönderiyorum. Özellikle yerel medyanın bu şekilde hem siyasi partilerle röportaj yapmasını, kayıtlar almasını, bir de halkın geri dönüşlerini alması çok değerli bence. Önemli bir boşluğu dolduruyorsunuz. Onun için Sandık ekibine teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi ben sizin çalışmalarınızı takip ediyorum. Özellikle siyasi parti il başkanlarıyla yaptığınız kayıtları dinledim birçoğunu. Zaten kısa bölümleri vardı. Devamı da gelecek gibi. Hepsi değerli, emek veren insanlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz. Zaten siyasetle uğraşmak fedakarlık ister. Ben öncelikle iktidar muhalefet fark etmeksizin siyasetle uğraşan herkesi tebrik ediyorum. Çünkü bu işinden, eşinden, çocuğundan, maddiyattan fedakarlık ister. Fakat ben bu il başkanlarımızın yaptığı konuşmaları da dinledikten sonra biraz esas halkın gündemini fazla yakalayamadıklarını düşündüm. Şöyle, biraz toplumun sosyolojisi değişti. Yani gençler, orta yaşlılar özellikle. Şu anda siyasi partilerin birbirleriyle cebelleşmesini, tartışmaya girmesini çok da onaylamıyorlar, hoş görmüyorlar. Özellikle yukarıdaki kavganın aşağıda yerelde de devam etmesini çok benimsemiyorlar diye düşünüyorum. İnsanlarımız şu siyaseti pek tasvip etmiyor. Yani hangi parti olursa olsun şöyle bir sunum yapıyorlar halkımıza. Bak benim partim en iyisi, benim liderim müthiş, öteki kötü, işte gel buraya sorunlara çözüm bulalım. Yerelde genel merkezin siyasetini tekrara düşen bu söylem bir şeye dönüşüyor. Yani zaten televizyonlarda, sosyal medyada liderlerin, parti genel merkezlerinin yaptığı şeyleri yerelde birebir temas ettiği insanlardan da duyması bence çok anlamlı değil. Onun yerine halkın gerçek gündemini kovalayan. O da nedir? Mesela pandemi sürecindeyiz. İşte ekonomik sıkıntılar yaşıyoruz. Mesela mesleğim sebebiyle de esnaflarla içli dışlıyım. Örneğin işte mücbir sebeplerle kapalı olan hamam, efendim, lokanta, kafeterya gibi işletmelerin sahiplerinin ve yanında çalışan, daha önceden çalışan, şu anda çalışamayan Kayıtlı kayıtsız birçok insanın durumu nedir? Yani bunlar mesela sigortasız da çalışıyor olabilirler. Kısa dönem destekleri ceplerine giriyor mu? Bu esnaflara kira desteğinden bahsedildi, pandemi sosyal desteğinden bahsedildi. İnsanlar bunu almış mı? Almamış mı? Dağıtılmış mı? Başka tür sorunları var mı? Bunları iktidar ya da muhalefet, siyasi partiler aslında tarama yapabilirler. Yani bu insanları ziyaret edebilirler, sorunları tespit edebilirler, çözülen ne varsa onları not edebilirler. Çözülmeyenleri ortaya çıkarabilirler ve somut bir rapor yayınlayabilirler. Yani Kastamonu'da ben bir siyasi partinin bu şekilde insanları tarayıp, esnafları tarayıp, durumu tespit edip somut problemleri ortaya çıkarıp muhalefette ise şunlar şunlar yapılmış, teşekkür ederiz, şunlar şunlar eksik kalmış, takipçisiyiz deyip raporu kamuoyuyla paylaşabilirler. Bu iktidara bir baskı da oluşur aynı zamanda. Belli bir süre geçtikten sonra da işte şu kadar gün geçti, çözülmedi. Ya da çözdü diyelim iktidardaki parti. Gündeme getirdiğimiz konuyu çözdüler, teşekkür ediyoruz. Bu gündemler sadece esnaf yanında çalışanlar değil. Yani mesela uzaktan eğitim var. Çocuklarımız evde. Anneler çocuklarıyla uzun süredir beraberler. Aile içi geçim problemleri, sıkıntıları var mı yok mu? Bu çocuklar spor yapamıyor. İnsan içine çıkamıyor. Asosyalleşiyor. Sürekli bilgisayardalar. Bu tür sorunları var mı yok mu? Yani mesela partilerimizin gençlik kolları var. Acaba bu gençler, eğitim alan gençlerimiz üzerinde böyle bir çalışma yapabilir mi? Yani Kastamonu'da atıyorum ortaokul, lise çağındaki öğrencilerimizin ne kadarı uzaktan eğitim imkanlarına sahip, ne kadarının internet, tablet, bilgisayar eksiği var. İşte bir takım desteklerden bahsedildi. Milli Eğitim, bazı STK'ların bunları eksikleri giderme gibi çalışmaları var. Ne kadarı giderildi, ne kadarı kaldı? Bu aparatlar giderildi, öğrencilere verildi ama bununla çözüm oldu mu? Eğitimin kalitesi nasıl? Öğretmenlerle görüşülebilir. Yine bunu bir rapor haline getirilebilir. Yapılanlar için teşekkür edilebilir. Eksik kalanlar gündeme getirilebilir. Başka illerdeki başka uygulamaların örnekleri verilebilir ve çözüm önerilebilir. Siyaseti biraz da böyle halkın içinde, halkın gündemleriyle yapmak lazım diye düşünüyorum. Parti ayırmadan hepsi için söylüyorum. Ya basit bir örnek, mesela ben öğrenilmiş çaresizlik diyorum. Postanede olsun, bankalarda olsun insanlar sıra alıyor. 40 dakika, 45 dakika orada oturabiliyorlardı. Pandemi öncesi özellikle. Hatta banklar dizilmiş sinema salonu gibi, bana çok komik geliyordu. Yani insan fiş sırasını alıyor, 45 dakika orada oturuyor. Büyük bir zaman kaybı. Şimdi pandemi var. Mesela benim bir yakınım, büyüğüm aşı olması gerekiyor. Aşı olması için neye ihtiyacı var? E-Devlet şifresiyle e-nabızdan başvuru yapması lazım. Akıllı telefonu yok. Tamam, bir akıllı telefon bulduk. E-Devlet şifresi yok. E-Devlet şifresi alması için ne yapması lazım? Cumhuriyet Meydanı'na, postaneye gelmesi lazım. Bu tanıdığım bacaklarından rahatsız. Ayakta uzun süre duramıyor. Araba zaten kullanamıyor.
65 yaş üstü sokağa çıkma yasağı var. Dolmuşa binse risk, orada sıraya girse risk. Zaten çıksa belki ne arıyorsun burada diye ceza da yiyebilecek. Ama postanemiz mesela bu tür insanlara yatalak da olabilir, hasta da olabilir. E-Devlet şifresi almak için sedye ile apartmandan indirilip postaneye mi gelmesi lazım? Gelmesi lazım şu anda. Çünkü ben yaşadığım bir örneği anlatıyorum. Yani ben o sorunu bir şekilde çözdüm ama bahsetmek istediğim şey şu değil. Yani bir siyasetçiyi arayıp, müdürü arayıp kendi işini çözmek değil. Kimseye ihtiyacı olmadan vatandaşın bu hizmeti alabilmesi lazım. Örneğin bir postanenin posta elemanları var, arabaları var, personeli var. Böyle bir hizmeti, yani 65 yaş üstüne e-devlet şifresini ayağına getirme hizmeti düşünülemez mi? Bu geliştirilebilir, eksiklikler ortaya çıkarılabilir. Böyle bir çözüm bulunabilir. İşte siyasi partiler buna çalışmalı ve önermeli. Burada ben bir kurumu ve müdürünü eleştirmek için söylemiyorum. İşletme körlüğü dediğimiz bir kavram vardır. Hepimiz içinde vardır. Yani ben kendi büromun eksiğini söküğünü göremeyebilirim. Dışarıdan bir göz ilk geldiği zaman bunu fark edebilir. Kurum içerisinde bunlar çözülebilecek şeyler mi değil mi, ne lazım düşünmeye başlar insan. Her kurumumuzda bu böyledir. Yani dolayısıyla özellikle muhalefet yapan siyasi partilerimizin halktaki geri dönüşle yaşadıkları problemle bunların üzerine gidip somut çözüm önerileri sunmalarını ben değerli bulurum. Bundan sonra da ben toplumun sosyolojisi değiştiği için efendim o sağcı, bu solcu, o bilmem neci, şu bucu özellikle gençler için hiçbir şey ifade etmiyor. İnsanlara dokunan, sorunlarını gündeme getiren, çözülmesine katkı veren bir anlayışın partilerimizde de yerelde de hakim olmasını diliyorum. Böyle olması gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Fatih Bey, yerel yöneticilerimize bir tavsiyeniz var mı? Yönetimle ilgili ya da kamuoyuyla ilgili verebileceğiniz tavsiyeler var mı?
Tabii şöyle, bu pandemi ortamında özellikle 3-5 kuruş çalışarak, kazanarak geçimini idame ettiren, esnaf yanında çalışan, kayıtlı ya da kayıtsız olup da işsiz kalan birçok insanımız var. Bu insanlar nasıl geçiniyor? Bu insanlarımızı düşkün hale getirmememiz lazım. Düşkün ne demek? Yani devletin, sivil toplum kuruluşlarının işte kolilerle gıda yardımı yapılacak hale gelmesi demek. Halbuki bu insanlar bundan haz etmezler. Çalışarak kazandıkları, alın teriyle kazandıkları helal parayla geçinmek isterler. Şimdi bu insanlar gidip kapı kapı bir şey de isteyemez. İncitici olur. Burada bir organizasyona ihtiyacımız var bence. Ben açıkçası bunu bir önceki valimiz Yaşar Bey'e de bizzat gidip söylemiştim. Kendisinin de hoşuna gitmişti ama bir görev değişikliği oldu. Arkası gelmedi. Şöyle bir şey düşünüyorum. Yani mümkün müdür bilmiyorum. Eski ahilik geleneğinde de bu vardır aslında. Sayın Valimiz, belediye başkanımız bu işi organize edebilirler diye düşünüyorum. O da nedir? Esnafların ticaret odası başkanı, Esnaf Kefalet Odası Başkanı gibi temsilcileriyle valimiz, belediye başkanımız bir araya gelip muhtarların da desteğiyle Mahallelerde bu insanların tespit edilmesi lazım. Tavuk döneri satan bir küçük esnaf da garsonluk yapıyormuş, atıyorum. Ya da bir kuaförde çırakmış, çömlekmiş. Sigortalı ya da olup olmaması dikkate alınmaksızın bunları tespit edip bu insanlar önümüz Ramazan. Hali vakti yerinde olanlar zekat verecekler. Devletimiz bunu bizzat tespit edip hem sivil toplum kuruluşlarının yardımını daha detaylı ve geniş bir alana dağılmasını sağlamak, daha doğru yerlere ulaşmasını sağlamak. Mutlaka doğru yerlere ulaşıyor ama biraz daha bu işin içine girilerek ve zekat verecek insanlarımız, mesela öğrenciye de zekat kabul olur, önemlidir, burs olarak verilebilir ama şu anda öğrenciler evlerinde. Şu anda öğrencilere burs veren esnaflar sıkıntıda ve kimse kimseden para isteyecek durumda değil. Bunu eskiden Kırklar Meclisi derlerdi mesela. 40 esnaf bir araya ya da hali vakti yerinde olan bir araya gelir. Birisinin düğününü yapardı. Yananın evi yananın evini yapardı. Şimdi Kastamonu'daki hali vakti yerinde olanlar bir araya getirilip bu imkanlar bizzat nakden kendi hesaplarına ulaştırılması sağlanabilir. Ben böyle bir çalışmayı tavsiye ederim. Tabii işin içine girdikçe Sosyal Hizmetler Müdürlüğü, belediyenin kayıtları, muhtarların söyledikleriyle bunlar değişebilir. Yani ben illa bu şekilde olmalıdır demek istemiyorum. Daha doğrusu neyse o bulunabilir. Bir de işte Şubat ayı bitiyor. Önümüz düğün sezonu gelecek. Pandeminin ne olacağını hala öngöremiyoruz. Salonlara da düğün yapılabilecek mi bilmiyoruz. O sektör de zaten 2 sene kaybetti. Yani fotoğrafçısı, pastacısı vesaire. İnsanlar evlenecek. Bunun da bir yolunu bulmak lazım. Ben daha önce de bu önerimi yazmıştım. Bu vesileyle tekrar söyleyeyim. Kastamonu'da birçok okulumuzun bahçesi var. Şu anda fiili eğitim de yok. Zaten olsa bile yazında okullar tatil olduğu için boş kalıyor. Yine Sayın Belediye Başkanımızın liderliğinde bu düğün organizasyonları okul bahçelerinde yapılabilir. Yani pandemi şartlarına uygun maske, mesafe şeklinde hem salonlara, ne bileyim yüksek organizasyonlara verilen maliyetlerden düğün sahipleri kurtulur. Hem de okul aile birliğinin hesabına cüzi bir para yatar, okula da destek anlamına gelir. Örneğin Gazi Paşa İlkokulu'nu alalım. Çok güzel bir bahçesi var, çok güzel bir binası var, merdivenleri var. Neden Kastamonu Belediyemiz eskiden Ramazanlarda masa sandalyeler topluyordu, iftarlar veriliyordu. Burada bir düğün ortamı kurmasın? Neden bir platform ses sistemi kurmasın? Neden Güzel Sanatlar Lisesi'nde okuyan becerikli kardeşlerimiz orada eserlerini düğün misafirlere sunmasın? Hem ucuza hem eğitime destek anlamında hem de sağlıklı bir şekilde düğünü yapabilmek, düğün organizasyonu yapanlara da bir iş alanı oluşturmak olabilir.
Bu üzerinde düşünülmesi gereken bir şey. Bir de şöyle bir şey mümkün mü bilmiyorum. Kamu Türkiye'de en büyük satın almacı. Mesela Kastamonu'da birçok bölge müdürlüklerimiz var. Devlet Malzeme Ofisi'nden kırtasiyeler alınıyor. Ama bildiğim kadarıyla doğrudan teminle Kastamonu'daki yerel esnaftan da alınabilir. Yani neden Sayın Valimiz bütün müdürleri toplamasın? Bir yıllık harcamaları nedir? Kırtasiye alışverişlerini neden sıkıntıdaki kırtasiyecilerden almasın? Neden kamunun kaynakları daha çok yerele aktarılmasın? Yani bunlar düşünülmesi gereken şeyler diye ve önerilmesi gereken öneriler diye düşünüyorum.
Konuğumuz olduğunuz için de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugünlük bu kadar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim.